Temel hak ve hürriyetlerin tüm devlet organlarını bağlayıcı hale getirildiğini, insan onurunun anayasal düzenin temeli olarak düzenlendiğini, hürriyeti sınırlamanın istisna olduğunu görünce tedirgin oldular. Sağlık hakkının, çevre hakkının ve elbette hayvan haklarının ilk kez anayasal güvence altına alınma, alınmasının önerildiğini görünce mutsuz oldular. Yurt dışında yaşayan Türklerin hak ve menfaatlerini korumanın devletin bir görevi olarak benimsendiğini ve mecliste yurt dışındaki vatandaşlarımızın da temsil edilmesi için on beş milletvekili ayrıldığını görünce paniğe kapıldılar. Elbette bu durumu yadırgamıyoruz. Sayın Erdoğan'ın dediği gibi bunlar daha iyi günleri. Biz hepimiz daha bunlar iyi günleriniz diyerek çok duyduyduk. Şimdi hadi bakalım sıra sizde. Bunlar daha iyi günleriniz. Aziz milletim, artık ülkemizin her yanını saran adaletsizliğin, liyakatsizliğin ve keyfiliğin bir başka örneği de maalesef Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanıyor. Ülkemizin en değerli kurumlarından biri olan Boğaziçi Üniversitesi'nin bütün köklü gelenekleri ve nitelikli eğitim kalitesi yerle bir edilmek isteniyor. Üniversitemiz zincirleme biçimde hoyratça bir siyasi kadrolaşmaya, liyakatsiz atamalara, sarayı aratmayan ucube bir yönetim anlayışına sahne oluyor. on sekiz Ocak iki bin yirmi ikide üç fakültenin seçilmiş dekanları mesnetsiz suçlamalarla görevden alındı. Ardından dört Mart iki bin yirmi ikide üniversiteyle hiçbir alakası olmayan üç akademisyen tepeden indirme yöntemiyle aralarında İktisadi ve Tica-, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinin de bulunduğu üç fakülteye dekan olarak atandı. Bu kişiler akademisyen bile olmadıkları üniversitede dekan sıfatıyla yönetim kurullarına girdiler. Öğrenciler ve akademisyenler aleyhinde yüzlerce soruşturmaya katıldılar. Üniversitedeki işleyişi hiç bilmedikleri için usulsüz, hukuksuz kararlar aldılar. Bu kararların tamamı da öğrenciler ve akademisyenler tarafından yargıya taşındı. Şimdi hep beraber enflasyon sepetindeki gıda ürünlerinin son bir yıldaki fiyat artışlarını inceleyelim. Üstelik öyle her marketin değil, süper indirimli, üç harfli marketlerin fiyatları üzerinden gidelim. Bakalım yalan mı söylüyormuşuz, bakalım abartıyor muymuşuz, bakalım yaygara mı yapıyormuşuz. Mesela her evin vazgeçilmezi sütün.
Bir litresinin fiyatı iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında yedi nokta on üç lirayken iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında on beş buçuk liraya çıkmış. Yani bir yıllık artış oranı yüzde yüz on yedi nokta dört olmuş. Bir yıllık artış oranı yüzde yüz altmış nokta dokuz. Yani bir yıllık artış yüzde yüz beş nokta altıya çıkmış. Yani bir yıllık artış yüzde yüz altmış beş nokta altı. Yüzde yüz yetmiş nokta üç artmış. Mesela bir kilo salatalık yüzde yüz on sekiz nokta bir artmış. Yani bir yılda yüzde iki yüz on altı nokta sekiz artmış. Bir yılda yüzde yüz yetmiş yedi zamlanmış. Bir kilo pirincin fiyatı yani yüzde yüz on nokta dokuz artmış. Mesela bir kilo, bir kiloluk toz şekerin fiyatı yüzde iki yüz kırk yedi nokta dört artmış. TÜİK'e göre şeker yalnızca yüzde yüz elli üç artmış. Ya bakar mısınız şu işe? Ne demişler? Yalancının mumu yatsıya kadar. Hal böyleyken iktidarın mumu da artık seçime kadar. Giderek sönmekte olan iktidar mumunun cılız ışığında durmak yok, yalana devam Sayın Erdoğan. Durmak yok. Masala devam Sayın Erdoğan. Değerli arkadaşlarım, öyle anlaşılıyor ki Cumhuriyetimizin yüzüncü bütçesi AK Parti'nin de veda bütçesi olmuş. Çünkü bu bütçede ekonominin sorunlarını yapısal olarak çözecek hiçbir tedbir yok. Kamu yatırımları için ayrılan kaynak çok yetersiz. Bay Kriz'in tek amacının ekonomiyi seçime kadar yüzdürmek olduğu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Israrla ve inatla sürdürülen yanlış politikaların bedeli yoklukla, yoksullukla, yoksunlukla, fakirleşmeyle bu millete ödetiliyor. Bu bütçede çiftçi yok, emekli yok, memur yok, asgari ücretli yok, öğrenci yok, E Y T'li yok. Bu millette millet, bu bütçede millet yok, millet. Yoksullukla mücadele için gelmiştiniz değil mi? Hadi be! Siz pudra şekerleri çeken, acayip arabalara binen, tuhaf pantolonlar giyen, tuhaf ceketler giyen, burasına kadar açık, bu kadar düğmeleri olan gömlekler giyen, bu kadar, bu kadar kocaman altın mıdır, pırlanta mıdır bilmediğimiz Zevksiz kolyeler takan, tuhaf tıraşlı, tuhaf sakallı gençler yarattınız gençler. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun, haram olsun, zıkkım olsun, zehir olsun, zıkkım olsun. Yazıktır, yazıktır. Milyon dolarlık teknelerden bacak bacak üzerine atılmış iğrenç fotoğraflar koyarken sosyal medyalarına, adı Enes Enes, adı Furkan, adı Ecrin. Bunlar aç yatıyor, bunlar aç yatıyor. Bunların anaları yemek pişiremediği için, çocuğun önüne koyamadığı için ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Sayın Erdoğan, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bunu en iyi sen bilirsin. Sen aç yatmanın ne olduğunu bilirsin, bilirdin. Unuttun Sayın Erdoğan, unuttun. Sana ne oldu Sayın Erdoğan? Sen ne oldun Sayın Erdoğan? Saray seni ne hale getirdi Sayın Erdoğan? Çocukların yemeğini nasıl iptal ettirirsin Sayın Erdoğan? O çocuklar açlıktan kurtulsun. Bodurluk başladı Sayın Erdoğan. Bodurluk başladı çocuklarda. Bir tarafta zenginlikten, şımarıklıktan, o şımarıklığı, o zenginliğin getirdiği, çünkü bedavadan zengin olunca öyle olursunuz. Emeksiz zengin olunca, para sahibi olunca öyle olursunuz. Gözümüzün içine böyle sokar gibi davrananlar, diğer tarafta açlık çeken çocuklar. Yuh olsun, yuh olsun, zehir olsun, zıkkım olsun.